Oynasana kızım. Hepinize merhaba. Bugün sizler ile ya kanka sen şuradan bir ha tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, kendime çok güzel karışım yaptım. Bu karışımı sizlere göstereceğim. Photoshop, Photoshop, yemin ederim Photoshop değil bu arada. Şöyle bakın. Elim bomboş bak. Yok hiçbir şey. Elim bomboş yani. Şöyle bakın. Acıdı ya. Olmaz. Acılara yürüyor, kokmuyor her neyse. Böyle bir kap var. Siz başka kaba yapabilirsiniz. Ben buna yaptım. Tamam. Kırk bir dakika. Şey. Karışımı anlatıyorum. Parfümlerinizi sıkın. Hangi kokuyu istiyorsunuz? Ben şu kokuyu istediğim için parfüm sıktım. Parfümü sıkın. Sonra ha şöyle. Bunun gibi bakın. Şöyle bir dakika göstereceğim. Ne oldu bana ya? Nerede? Neyse bir şey olmaz. Diğerini göstereyim. Üşeniyorum ben böyle. Bunun gibi parlatıcı ruj. Bak gloss değil ruj. Ee, ben gloss da sürdüm ama ruj yapın siz. Parlak bir ruj. Şunu bir alayım. Bir dakika. Elimden nasıl da kaydı. Bu arada çok yağlı bu rujlar. Elimden nasıl kaydı? Bana bildirim gönderiyor. Bildirimleri kapatacağım en sonunda. Ay. Saat tam şey dört. dört. dört, dört. Şöyle parlatıcı ruj alıyoruz. Koyuyoruz. Hangi renk istiyorsunuz? Ben pembe istedim. Pembe parlatıcı ruj koydum. Şöyle alalım. Siz pembe istiyorsunuz. Pembe parlatıcı ruj. Mavi istiyorsunuz. Mavi falan filan yapın. O ikisini koyduktan sonra herhangi bir krem sürün. Ben gel kanka. Ben bu kremi sürdüm. Bu kremi şey yaptım. Sonra iyice karıştırdım. Bir gün beklettim. Bir gün beklettikten sonra aldım bunu. Gloss da ekledim. Siz istiyorsanız ekleyin. Şöyle alın. Bakın. Niye olmadı? Neden olmadı? Ha. Şöyle bakın. Pasparlak. Ya kamerada belli olmuyor. Sürüyoruz. Şöyle elimiz parlıyor. Ya çok fazla gözükmüyor. Parlıyor işte. Yemin görüntüsü de böyle olacak. Parlıyor. Deneyin, parlıyor.